Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Ve yanımda yeni bir konuk var.
Merhaba.
Elif Eylül. Evet arkadaşlar, Elif Eylül'le çok eğlenceli bir vlog. Ay.
Vlog nereden çıktı? Bayramdaki akraba tipleri yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel olacak.
Bakalım e, en çok hangi tipi beğeneceksiniz yorumlara yazın ve
O zaman geçelim.
Evet.
siz en çok hangi tipleri gördüğünüzde yorumlarda yazmayı unutmayın. Abone olun, like atın deyip videoya geçiyoruz.
Merhaba yavrularım. Elimi öpün bakayım. El öpenleriniz çok olsun. El öpenleriniz çok olsun.
Teşekkürler. Para bizde. Arkadaşlar şimdi ikinci etapımızda da hala tipi var. O zaman hadi bakalım geçelim.
Ay aşkım ne yapıyorsun?
Hala niye konuşmuyorsun hala?
El öpenlerin çok olsun canım benim. Tipimiz ne olsun? Bak.
Ay ne yapıyorsun dayıların güzeli?
Ben de iyiyim dayıcım, ne yapıyorsun, iyi misin ya? Ay hemen de para, hemen elimi öpüyor para alayım diye.
Para alayım.
Lan paramı ver, paramı ver hırsız. Hırsız.
Aldım. Ana bir lira mı verdin ya? Çakal dayım benim.
Ne çakalı ya, bir lira elimden zorla aldı bir de. O benim sigara paramdı.
Merhaba dedeciğim. Bayramın mübarek olsun.
O benim torunum. Senin de olsun. Öp bakayım. Al bakayım.
Euro'yu kazandım.
Al bakayım. İşte biz de yaşlanıyoruz. Saç kestim falan.
Bir.
Hop, ben o kadar yaşlandım mı yengem? Zaten dayın sana parayı vermiştir çakal falan.
Arkadaşlar etabı unuttum. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar az önceki yengeydi, ondan önce dedeyi yaptık diye hatırlıyorum ve sonra da çakal dayı yaptık. Çatal, çatal yalnız, çakal dayı rolümüz burada.
Bu çak çakal dayı.
Dördüncü, beşinci, beşinci yapacağız.
Çakal çakal. Aynen, sonra beş arkadaşlar unuttuk maalesef. Beşinci de e, tam olarak şöyle karar verdik. Amca rolü yapmayı düşünüyoruz.
Kapatıyor.
Aa!
Yapma Emir, Emir. Yapma Emir.
Arkadaşlar kamera arkası, kamera arkadaşın arkadaşı. Ne oldu, ne oldu? Ay ne oluyor, ne oluyor?
Hadi.
Evet, sıradaki de arkadaşlar amca rolü. O zaman geçiyoruz amca rolümüze. Vay. Karşılıklı keko oturuşu. Evet. Evet arkadaşlar, amca rolünü de yaptıktan sonra videoyu sonlandırıyoruz. O yüzden heyecanlar var herkeste. Evet hadi o zaman geçin. Kameraya koyuyorum hadi. Bir.
Öp yeğenim öpme, o kadar yaşlanmadık. Hadi bir elli liraya kaptın.
elli lira. Wow,
Amca bu yüz, bu gram gram.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım bir like atarsınız.
Ay arkadaşlar şöyle benim kanalımdan bahsediyor sanırım arkadaşlar.
Ne olur seksen sekiz olsun kanalım.
yüz olmama çok az kaldı.
Hayır benim.
Fakat benim hedeflerim bir K'lar falan.
Benim daha beş abonem var.
Bu ara <laughs> benim
Ne olur beğenin arkadaşlar. Bana acıyın acıyın.
arkadaşlar ben normalde bir link hesabı olduğum için yüzümü göstermiyorum.
Acıyın.
Şu, şu kardeş yüzünden videoyu çok zor çektik.
Arkadaşlar.
O yüzden bir like alıp yorum at, yorumunuzu isteriz ve abone olmanızı da istiyoruz.
Arkadaşlar. Hey. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bu ara yakında ben de kuzenim gibi yapacağım. Yüzümü göstermeyeceğim.
Hayır, öyle bir şey yapamayacak arkadaşlar. Çünkü bayağı bir program gerektiriyor ve Nilez bunu beceremeyebilir. O yüzden bol bol video çekeceğiz.
Beceririm, beceririm.
Beceremezsin. Ben bile kırk abone olduktan sonra bir link oldum. Anneannemiz geldi. <laughs> Bay bay.